Arkadaşlar şimdi Pencereyi aldık. Bakın. Arkadaşlar bakın başının bakın. Bakın. ne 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 ne? Allah nice olmadı ya anne ne bacağım lan bacağımın anne bakın. Açıldım ama Neyse toy lan kapa kapat şakası Tamam. Tam. Aynı evet tekrardan deniyoruz. 3 2 1. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Aa. Kapat ya. Başım uçtu başım. <laughs>